Bugün burada toplumumuzun dayanışma ruhunu pekiştirecek, ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın yanında olduğumuzu bir kez daha gösterecek önemli bir projeyi hayata geçiriyoruz. Halk mağazamız sadece bir alışveriş noktası değil, sosyal belediyeciliğin somut bir örneğidir. Hiçbir vatandaşımızın kendini yalnız hissetmediği, dayanışmanın ve paylaşmanın büyüklüğü için bir kent hazırlıyoruz. Bu projenin hayata geçmesinde emeği geçen tüm belediye personelimize, hayırseverlerimize, iş adamlarımıza ayrı ayrı teşekkür ederim. Halk mağazamızın kentimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Daha yaşanabilir bir Turhal için çalışmaya devam edeceğimizi ifade etmek istiyorum. Derdimiz de insanlara nerede ne kadar dokunabiliyorsak onlara dokunabilmek. Bu yeri tercih etmemizin bir sebebi ayak altında olmaması, insanların buraya gelen vatandaşlarımızın, komşularımızın buraya girip çıkarken görünmemesi adına bu zamana kadar yaptığımız bütün hayır işlerinde de aşevinden bağış alan, Ramazan yardımından bağış alan arkadaşları belirlerken mecliste grubu olan Cumhuriyet Halk Partili, Adalet ve Kalkınma Partili ve Milliyetçi Hareket Partili üyelerden birer tane isim bunlara karar verdi. Biz hiçbir şekilde müdahil olmadık. Buradaki yapıda devletin belirlediği yoksulluk sınırının altındaki insanlarımıza hizmet babında buraya yapılan bütün bağışlar bu sistemle kimin ne aldığı raporlanabilecek, veren hayırsevere geri dönüş yapılabilecek. Yetmezse biz Turhal Belediyesi olarak zaten yoksulluğumuzun yanındayız.